Bakın, toplum olarak uzun zamandır unuttuğumuz bir meziyet var. Konuşarak anlaşmak, fikre fikirle cevap vermek, söze sözle karşılık vermek. Ne yazık ki artık itirazlarımızı yumurtaya yüklediğimiz öfke cümleleriyle dile getiriyoruz. Son olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlar da bunu bir kez daha bize gösterdi. Bakın, bir konferans vesilesiyle üniversiteye davet edilen Nurettin Yıldız'a yönelik yapılan o yumurtalı saldırı bu memlekette düşünce özgürlüğü kavramının nedenli tek taraflı işletildiğini acı bir şekilde bize tekrar gösterdi. Ama konuya girmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Bakın, ben Nurettin Yıldız'ın uğradığı haksızlığı dile getirirken onun yaptığı her şeyi doğru kabul ettiğim ya da tüm görüşlerine katıldığım anlamında konuşmuyorum. Ne yazık ki bir insana yapılan haksızlığı dile getirdiğinizde sanki o kişinin her sözünü ve her fiilini savunuyormuşsunuz gibi bir algı oluyor. Oysa ben böyle bir niyet taşımıyorum. Kendisiyle kişisel bir tanışıklığım da yok. Ancak maruz kaldığım muamelenin açıkça bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ve bunu da bu yüzden ifade ediyorum. Bu videoyu da zaten bu yüzden çekiyorum. Şimdi konuya dönecek olursak, evet, bir insanın fikrine katılmayabilirsiniz. Evet, söylediklerinden rahatsız olabilirsiniz. Hatta onun düşüncelerinin toplum nezdinde zararlı olduğunu da düşünebilirsiniz. Ancak bu hiçbir şekilde şiddeti meşrulaştırmaz. Zira haklı bile olsanız haksız bir yöntemle davrandığınızda, yani bir misafire yumurta fırlattığınızda, yani oranın güvenliğinden sorumlu olan polise saldırdığınızda haksız duruma düşersiniz. Bakın, Kur'an'da buyruluyor ki, ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun, bu takvaya daha yakındır. Şimdi gelin bir an için düşünelim. Bugün bir grup öğrenci kendi düşüncesine yakın bir ismi kampüse davet etse ve o davet ettiği kişi de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haşa hakaret içeren sözler söylese, ki bu maalesef zaman zaman oluyor. Şimdi bu sözleri eleştirenlere hemen oradaki öğrenciler ne diyor? Özgürlük düşmanı, gerici, yobaz. Peki aynı özgürlük bir İslam aliminin davet edilmesi söz konusu olduğunda neden buharlaşıyor? Neden o zaman özgürlüğün adı gericiliğe karşı mücadele oluyor? Düşünce özgürlüğü sadece senin gibi düşünenler için değil, senden farklı düşünenler için de geçerli. Bunu asla unutmamalısın ve unutmamalıyız kardeşlerim. Aksi takdirde bu özgürlük değil, tahakküm olur. Hak değil, ideolojik dayatma olur. Nurettin Yıldız'ın çocuk yaşta evlilik konusundaki sözleri gündeme taşınıyor ve oradan saldırılıyor. Ben bunu görüyorum. Oysa kendisi defalarca ne demek istediğini açıklamış, maksadının çarpıtıldığını ifade etmiş. Diyelim ki bir zamanlar hatalı bir görüşe sahip. Peki sonradan ondan vazgeçtiyse hala onu eski görüşle mi yargılamak adalettir? Hazreti Ömer'in şu sözü kulaklarınızda kalsın. İnsanların geçmişini değil bugününü yargılayın. Çünkü tövbe edenin günahı yoktur.
Az önce söylediğim gibi şu ayrımı tekrar tekrar yapmak zorundayız. Bir insana yapılan haksızlığı dile getirmek, onun tüm düşüncelerine kefil olmak değildir. Ben adaletin yanında durmak için bu videoyu çekiyorum. Haklının değil, hakkın tarafı olduğu için bu videoyu çekiyorum. Bu da beni tarafkirlikten kurtarıp vicdanlı yapar ve bunları söylemeye sevk eder. Neden bunları söylüyorum? Çünkü eğer biz bir toplumu ileri götüreceksek bu ancak fikirle olur, tahammülle olur, diyalogla olur. Özellikle üniversitelerde. Üniversiteler düşüncenin serbestçe konuşulabildiği, her kesimden insanın e, özgürce fikrini ifade edebildiği alanlar olmayı, eğer orada bile farklı düşünceye tahammül yoksa hangi ilerlemeden bahsedebiliriz? Hangi özgürlükten söz edebiliriz? Ne acı ki bu ülkede bir Müslüman kendi inancını, değerlerini savunduğunda hemen ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyor. Dini değerlere hakaret serbest, onları savunmak ise neredeyse suç. Bu da gösteriyor ki esas mesele özgürlük değil, tek tip düşünce istemidir. Oysa Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor ki Rabbin dileseydi insanları tek bir ümmet yapardı ama onlar ihtilaf etmeye devam edecekler. Yani fikir ayrılıkları insan fıtratının tabiatındandır. Asıl fazilet bu ayrılıklarla beraber adaletli olabilmektir. Bugün Nurettin Yıldız'a yapılanlar yarın bir başkasına yapılabilir. Bir kişi fikirlerinden dolayı linç ediliyorsa bakın yarın aynı akıbet farklı bir ideolojiden birine de yaşatılır. O yüzden mesele kişisel değil, ilkeseldir. Biz fikirle mücadele etmeyi öğrenmedikçe her farklı düşünceyi tehdit olarak görmeye devam ederiz. Unutmayın kardeşlerim, bu dünyada hakaretle değil hakikatle iz bırakılır. Yumurtayla değil kelamın gücüyle yol alınır. Hakikat ancak sabırla, adaletle ve insafla tecelli eder. Ve biz eğer adaleti yalnızca bize yakın olana gösterirsek Allah nezdinde adil değil tarafkir oluruz. Bu da bizi mesul eder. Bu uyarı sağda sola da sekülere de dinlere de aynı uyarılar. Nerede olursak olalım adaleti ayakta tutmak zorundayız. Bir haksızlık gördüğümüzde de bunu dile getirmek zorundayız. Ben de bu sorumluluktan dolayı bu videoyu çekmek ve bu haksızlığa kendi penceremden bakıp fikirlerimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun kardeşlerim.